Hepiniz tekrardan hoş geldiniz gençler, ben Emre ve bugünkü videomuzda gene manyak bir videoda daha karşınızdayım gençler. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda arkadaşlar, peki bugün ne yapıyoruz gençler? Bugün earn to die, yani Türkçe anlamıyla zombi ezme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Tabi Türkçe anlamı bu değil. Normalde eğer e, zombi ezme oyunu olsaydı başlıkta zombi diye geçerdi. Neyse gençler, bugün e, İngilizce anlamıyla earn to die oynuyoruz. Ne kadar İngilizcem güzel olduğunu telaffuz ediyorum buradan. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmanı istiyorsanız videomuza geçelim. Bugün bayağı bir zombi izleyeceğiz. Zaten bilenleriniz vardır bu oyunu. Bilindik oyunları oynuyorum genelde. Bu arada oyun öneriniz varsa da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Genellikle bakıyorum yorumlara. Eğer çekebileceğim bir oyunsa da çekiyorum zaten. Neyse, fazla uzatmanı istiyorsanız videomuza geçelim. Hala kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açıp bildirimleri açıp videoda like atarak destek olabilirsiniz. Fazla uzatmanı istiyorsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz oyunumuz karşımızda. Hızlı bir şey şöyle oynaya basıyorum ve hikaye modunda gençler oynayacağız. Hikayeyi zaten bilenleriniz bilir. O yüzden hızlı bir şekilde geçiyorum gençler hikayeyi. Fazla uzatmaya gerek yok. Şimdi gençler menü diyor. Garaja basalım hemen hızlı bir şekilde. Garajda tabii ki de hiçbir şey. Ha, benzin yapabiliyor muyuz? Şöyle satın al basalım. Zaten burada bize nakit ya da hayır tabii ki kardeşim satın mı alacağız? Zaten oyunu bize ilk başlarda öğretiyor gençler. Ee, biliyoruz ama kardeşim. İnşallah biliyoruzdur. Ha, şöyle gaza basıyormuşuz gençler. Biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz. Sıkıntı değil. Of, zombileri ez. Zombileri ez. Abi çok iyi oyun ya. Ben eskiden çok oynuyordum bilgisayarım olduğu zaman, şimdi yok. Neyse oğlum bayağı bir benzin falan filan bayağı gittik lan. Şöyle kaldırabiliyor muyuz? Ön teker ön teker yapabiliyor muyuz? Oo vallahi yapılıyor. Vallahi yapılıyor. Gel. Aa, yakıt yakıt nerede? Hayır, geriye doğru gitme. Geriye doğru gitme. Neyse tamam, gayet güzel arkadaşlar. Hemen garaja gidiyoruz. Garajda evet ne yapabiliyoruz? Hiçbir şey yap- Aa yok, motor alabiliyor musun gençler? Eğer bu oyunun daha fazla gelmesini istiyorsanız da yorum kısmında belirtebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Gerçekten çok mükemmel olur. Teşekkür ediyorum şimdiden. Şöyle ön kaldırarak ikinizin kafasını da şöyle vurayım. Eee Gerçekten bu arada ben bu oyunu çekmeyi daha iki üç bölüm daha çekmek isterim yani. Böyle diğer arabalar olsun falan filan. Bu arada o tepeye de uçabilirdik de. Neyse, daha tepeye uçacak uç, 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 uçacak kadar yeterli şeyimiz yokmuş. Demek ki bu, az önce burada takılmıştık ve buraya güzel bir şekilde geçtik. Yavaş yavaş e, şey olunca. Aa, bu arada ekran karardı lan. Nedeni ise ekrana basılı tuttuğumuzdan dolayı. Çok akıllıyım. Evet. Aa, ilerle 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 ilerliyor muyuz? Oğlum ben bir şeyler bir şeyler çıktı lan. Ne o öyle? Şimdi ben biraz daha gitti basacağım arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan aynı yerde şey olacağız. Hatta şu tepeye çıkabiliyorsak tepeye çıkalım ya. Şu tepeye çıkalım. Vallahi oğlum tepeye nasıl çıkacağız anasını? Orada kalmışız zaten. Bir saniye, tepeye çıkabiliyor muyuz? Şuradan, ha, şuradaydı herhalde tepe. Şöyle. Oo, çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Bas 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 bas. Ya abi o tepeye çıkmak istiyorum da büyük ihtimalle bizim hani arkamıza bir ım, neydi? Roket tarzı bir şey takılıyor. Nitro mu deniliyor bilmiyorum tabii o. Oo, yeni zombi türü lan. Az önce vurduk mu ona? Ee, büyük ihtimalle o galiba gençler. Onu takmamız lazım. Şimdi seksen sekiz var. Gayet güzel. Şimdi gençler bir e, tekerlekleri güçlendirelim. Sonra benzini boş ver. Bir de trans transmisyon sürebilmek, bunu, bir de bunu yükseltelim ve kaldı beş paramız. Şimdi hızlı bir şekilde tekrardan gite basıyorum ve zombilerin kafasını ezmeye devam. Orada kalmıştık gençler ve o bu arada bayağı bir gü-, İyi olduk lan bence. Gayet güzel ha. O tepeye çıkabiliriz bak. Bu arada o tepeye çıkabiliriz. Biraz kendimle bir falso verirsem şöyle o Oo, kaldım. Neyse sıkıntı değil. Ee, en azından rekorumuzu geçelim arkadaşlar. Sıkıntı değil. Bayağı bir şey güçlendirdik. Çünkü biliyorsunuz ki şöyle güzel. Bu arada hala like atmadıysanız atarsanız sevinirim. Aa, bizden, bizim arabadan dumanlar mumanlar çıkıyor. Çok sıkıntı. Hızlı hızlı gidelim. Aynen güzel bir şekilde geçtik. Oo tamam, süper geçtik. Şöyle hop. Süper. Tamam, orada takılmadık. Yakıt tükenmesin ama şurayı doğru geçelim abi. Şey yapma şimdi ya. Ee, yükseltebilecek şu ekstra güç. He. Ekstra bir monte edilir, ekstra hız. Ha, ekstra hız. Şimdi evet, şimdi oradan çıkabiliriz arkadaşlar. O dediğimiz yerden de ekstra hız için. Oo, bir saniye dur. Nasıl yapacağız? Şöyle basacağız herhalde. Ekstra hız nerede kalmış öyle ya? Abi çok sıkıntılı yerde, neyse dur. Şuradan ekstra hız. Hop. Evet, dediğimi yaptım sonunda. Ekstra hız gerekiyormuş. Oo, ne oldu lan? Ha, ben de dedim ekstra güç tükendi. Tamam. Bas bas abi, ekstra güç tükendiyse normal benzinimiz, normal yakıtımız var. Bas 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 bas. Hop, sana bir kafa attım. Hop oradan. O nasıl nasıl girdin lan öyle? Ee, tamam, orada takılmıştık az önce. Süper gücün faydaları diyoruz biz buna. Hemen şu borudan da girelim. Evet. Şöyle gir, hop süper. Şöyle ez kafalarını tekrardan. Hadi çık. Hadi hadi tükenmesin. Abi oraya geçemiyorsan abi bir, bir git ya, bir git ya. Şimdi bir saniye abi. Benzin mi alsak, şey mi alsak, ne alsak abi? Lastik, bu ne, buna ağırlığı yeniden dağıtma. Bunu alalım. Bilmiyorum ağırlığı yeniden dağıtmadan kastı ne demeye çalışıyorsun kardeşim bilmiyorum ama neyse onu aldık bakalım. Oo, bu zıplatıyor mu, bir şeyler yapıyor herhalde. Zıplatmak ne alakalı lan, bir saniye. Harbi zıplıyoruz zıplıyoruz bir şey oluyor. Az önce hiç böyle olmuyordu lan oynadığımız zamanda. O, o yanlış oldu, yanlış oldu. Özür dilerim, özür dilerim. Şöyle basarım ama. Ta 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 ta. Hop. O ekstra gücün hızıyla daha fazla. Oğlum bizde niye hemen dumanlar çıkıyor abi? Zombilere vurdukça duman mı çıkıyor acaba, anlamadım. Zombilerde garip bir özellik var herhalde. Duman çıkartan zombiler. Evet, yeni nickname buldum bunlar. Duman çıkartan zombiler. Abi demesi bile zevkli. Neyse şu borudan giriyorduk. Aa, borunun üstünden girdik bu sefer. Aa tamam, güzel güzel güzel, zombileri ezmeden en azından. Yakıt nerede tükeniyor gözünü seveyim. Daha yolu yaralamadık ya. Şimdi sana bir kafa koyarım. Neyse şuradan benzin alalım, devam edelim yolumuza. Benzinimizi aldım. Biraz daha e, hızlı bir şekilde iş yapacağım. Oo, hemen turboya bastım. Biraz daha hızlı iş yapacağımı düşünüyorum. Şöyle güzel bir şekilde bastım. Bu arada harbi video dışında belki oynar mıyım? Yok, videoda oynarım ya. Video dışında oynarsam bir zevki tadı tuzu çıkmaz. E, hop abi yukarıya doğru çarptım. Zombinin düşüş gördünüz mü abi? Bel belki unutmazsam zoom koyarım da zoom koyacağımı düşünmüyorum. Zoom koyacak bir şey yoktu da zombi garip düştü. Şöyle dizlerinin üstüne kırarak düştü. O biraz komiğime gitmedi değil. Neyse, yakıt tükendi yazısını görünce direkt turboya mı bassam, öyle bir şeyler düşünüyorum. Öyle bir aklımda güzel şeyler var. Ee, of, ooo, ooo, Nasıl uçtum lan? Bu arada tam deliğe girdim ha, gördünüz mü? Şöyle abi tamam abi tamam. Aa geçtim mi yeri? Ha of abi buradan nasıl aşağı? Of abi çok iyi lan. Abi oyun çok gerçekten mükemmel. Bak samimi söylüyorum mükemmel. Ya böyle zombileri ezdikçe gaza geliyorsun. Bir de ayrıyetten böyle aa, hasar olması önler. Bunu mu alsak lan? Bir zırh alalım ya. Aynen bak zırh aldık. Şimdi var ya o zombiler düşünsün abi, o zombiler düşünsün. Zırhla ay ay en sevdiğim kafalara eziyorum. Uf. Şöyle gel tam kafalar doğru gel. Uf. Abi zombinin kalıntısını bırakıyorum. Sen ne diyorsun ya? O tam, tam da ezdim zombi tam da üstünde. Neyse şöyle evet evet evet. Of kutu mutu bırakmıyorum abi. Zombi zombiyi bırak, kutular da kalmıyor. Şimdi şöyle şuradan bir turba gelir. Turba erken mi basıldı bilmiyorum. Çok kötü bir turbo oldu bu. Neyse sağlık olsun. Nereye kadar ilerleyebiliyorsak ilerleyelim de büyük ihtimalle bu sefer daha kötü bir yere varacağız. Yani varış noktasından daha kötü bir yerde olacak. Evet gene müzik, gene müzik, gene klasik benim caddem yani arkadaşlar ya. Her gün alışıyorum. Bedava beleş müzik dinliyorum. Yani eğer YouTube'da internetiniz olmuyorsa benim caddeme taşınabilirsiniz gençler. Bedava müzik dinlemek için. Oh, söylerken çok hızlı oldum. Evet şimdi seksen bir şeyimiz geldi. Benzin mi alsam şu motoru güçlendirelim abi ya. Motor adamdır. Motoru güçlendirelim bence. Fazla uzun tutmayalım. Bir tur daha yapalım gençler. Bir iki tur daha sonra da videomuzun sonuna gelelim. Yani hedefim barış barış noktasını e, geçmek. Barış noktasını geçtikten sonra videomuzun sonuna geliriz. Az önce bir, bir şeyler oldu. E, o yüzden de kusura bakmayın. Ama abi bu çok kötü oldu. O çok kötü oldu. Öyle orada biraz dozu kaçırma, doğru dozu indirmemiz lazım. Kaçırmamız lazımdan kastım. Ee, yanlış bir telaffuz ettim. Kusura bakmayın. Şöyle güzel senin de kafana ezim. Of abi üçünün de kafası gitti. Tamam şimdi bir saniye ben nereden ha buradan nitro kullanacağım. Uf. Ya, hayır kötü bir iniş, kötü bir iniş. Kötü kötü gidiş. Ee, tam delikten girdim gene. Bir saniye abi varış noktasını geçmem lazım. Varış noktasını geçmem lazım. Şöyle şöyle güzel bir atlayış. Hop. Varış noktasını geçebilirsek. Hadi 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 hadi. Hayır durma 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 durma. Benzin benzin alarm veriyor. Ee, varış noktasını geçtim mi? Ee, evet geçtim geçtim. Güzel güzel. seksen sekiz. Ne bu? Tanım aracınızı ekstra monte edildi. Ekstras boş ver ekstrası. Biraz daha benzin alalım. Neyse gençler bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu videomuzda bu kadar olsun. Gerçekten güzel bir video olduğunu düşünüyorum ve ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci partisini bile çekebilirim belki. Tabi bu sizin yorum kısmınıza bağlı. Açıklamada zaten açıklamada diyorum lan pardon. Sabitlenmiş yorumda zaten bu oyun devam etsin mi diye yorum kısmında belirtirim gençler. Sabitlenmiş yorumda ee, yorum atabilirsiniz, yani gelip gelmediğini belirtebilirsiniz. Neyse gençler görüşmek üzere, kendinize bakın, hoşça kalın ve bay bay.